Benim tatlı kızım benim. Bak ne güzel zeytin çıtlatıyor.
Peki en sonunda dibinde kaldığında ne olacak?
En sonu dibinde kaldığı zaman bir şey olmaz o. Onu sonra bir sivri bir şeyle çıkartırız. Sen devam et çıtlatmaya. Bu çıtlattığın bidon senin olacak.
Tamam.
Tamam?
Hı.
Hadi bir öpücük ver bakayım anneannesine.
Ben zeytin.
Aferin benim kızıma. Aferin benim çalışkan kızıma. Kim demiş benim kızım anneannesine yardım etmez diye be.
Zeytin.
Seni seviyorum Almişim. Almişim.
Hı.
Seni seviyorum.
Ben de sen. Bunun üstüne zeytinyağı da mı geliyor doğrarken?